Asya ile Mine yok, sen yine piyasaya mı çıktın? Sen Asya ile Mine'yi kıskanıyor musun? Kız, Mias, annem. Nerede benim kızım? O seni yerim ben. Mias. Mias Asya ile Mine'yi çok kıskanıyor. Asya ile Mine yokken hemen gelir böyle kendisini sevdirir. Kızlar varken de köşesine çekilir. Asla piyasaya çıkmaz. Ha kızım? Ay ay pati verdi bana. Ay. Annem. Merhaba kızım. Merhaba. Yapma. Tırnakların mı uzadı senin? Mias. No. Hayır. Hayır. Cici. Yap bak. Aşk olsun Mias. Ölü taklidi mi yapıyorsun? Ölü taklidi yap. Mias ölü taklidi yap. E. Mias. Gel seveyim gel. Kendini sevdirme hareketleri bunlar. Gel kızım. Mias. Anneciğim. Gel. Ver patini. <laughs> Seni yerim ben. Gel buraya. Mias gelir misin yanıma? Bay bay Mias. Gelme o zaman. Ben gidiyorum Mias. Ben gidiyorum Mias. Ben gidiyorum. Bay bay.